Herkese merhaba. Bu videoda ürün sayfasını nasıl özelleştirebiliriz onu gösteriyorum. Şu an Jupiter temasını kullanıyoruz. Jupiter temasında kurduğum demolardan birinde varsayılan olarak böyle görünüyor. Özelleştir bölümüne girdiğimiz zaman Jupiter'de WooCommerce'in içinde menülerde ürün sayfasına geliyorum ve burada 8 tane seçeneğimiz bulunuyor. 8 tane seçenek ve altta göstermek ve gizlemek istediğimiz bölümler seçeneği oluyor. Burada diyelim ki bunu seçtiğimiz zaman varsayılan olarak ön izleme olarak burada görebiliriz. Böyle bir görünüm oluyor. Burada Lightbox'ı kapattığımızda gördüğünüz gibi şuradaki ikon gitmiş oldu. Ya da bir rozetler falan olacağı zaman rozetler bu kısma gelmiş oluyor. Bunu da kapatabilirsiniz. Mesela stokta bittiği zaman stokta yok rozeti geliyor. Bunu kapatabilirsiniz. Upsell ürünler olur. Onu kapatabilirsiniz. Upsell burada bu ürünle aynı kategorideki ürünleri aşağıda dörtlü olarak listelemiş oluyor. Mesela diğer bir görünüm bu şekilde. Burada üstte yine büyük fotoğraf, yorum ve fiyatlandırma kısmı yan yana. Böyle bir tam sayfa bir fotoğraf. Diğer galeri fotoğrafları içinde bu şekilde. Böyle bir görünüm. Bunlar şu an şablon olarak varsayılan halihazırdaki olan tasarımlar. Onları gösteriyorum. Mesela diyelim ki şurada istemediğimiz bir sosyal paylaşım şeylerini istemiyoruz. Şuradaki kutucuğu kapattığımız zaman buradaki sosyal paylaşım ikonları gitmiş oluyor. Mesela miktar bölümünü kapatabiliriz. Büyük ihtimalle bu üründe bir stok durumu var. O yüzden miktarı hala gösteriyor. Tekrar bir ürün sayfasını bir ön izleyelim. Kaydettim bu durumu. Bu uyarı büyük ihtimalle stokta kaç adet kaldığını gösteriyor. Karıştırmış olabilirim. Daha sonra burada hangileri var? Burada görünümde. Mesela kısa açıklama sekmesi. Şu kısım kısa açıklama. Fiyatın altında olan bölüm. Şu an onu kapattım.
Gördüğünüz gibi burada istediğiniz seçenekleri açıp kapatabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Buradaki bölümler tamamen varsayılan şablonla yapılan bölümler. Bunun dışında Elementor'la yapabileceğimiz özel bir tasarım yapısı bulunmakta. Bu diğer bir şablonlardan biri. Bütün fotoğraflar altta kare olarak değil de alt alta görünüyor. Bu da yine alt alta görünüyor. Bu şekilde. Özel olarak ürün sayfası ayarlama kısmını ayrı bir videoda göstereceğim. Ürün sayfası ile ilgili burada dikkat etmemiz gereken farklı bölüm stiller bölümü var. Burada mesela görselin mesela arka plan rengini belirleyebiliriz PNG ise. Mesela minimum yükseklik, maksimum yükseklik ayarlayabiliriz. Mesela burada 50 diyelim. Bunun da 50 diyelim. Gördüğünüz gibi şöyle bir görünümü sabitlemiş oldu. Sonra şu kısımda kenarlarını yuvarlaklaştırma yapabiliriz 20 pikselle. Kaydedip buradan bir bakalım. Burada görünümü normal bir varsayılanı alalım. Gördüğünüz gibi ana fotoğrafta yapıyor. Çünkü burada çoklu fotoğraf olduğu için hepsine tek tek o işlemi uygulamamış. Kenar yuvarlaklığını falan bu kısımdan ayarlamış olduk. Mesela isimdeki fontu buradan değiştirebiliriz. Büyüklüğünü ayarlayabiliriz. Rengini farklı yapabiliriz. Kalınlığı buradan ayarlanabilir. Buradaki normalde bir ürün sayfasında isim H1 etiketinde olması gerekiyor. Buradan hemen kontrol ettiğimiz zaman gördüğünüz gibi H1'in içinde isim yer alıyor. H1 etiketinin içinde. Ona dikkat ederseniz daha doğru olur. SEO açısından daha doğru. Mesela regular price ve sale price var. Çift fiyat var. Bir ürünün, hemen bu ürünü bir düzenleyelim. Mesela bunun 5 diyelim. Ve gördüğünüz gibi bu regular price, bu da sale price oldu. Yani sale price yazmıyorsa burada, yani indirimli satış fiyatı yazmıyorsa varsayılan olarak normal fiyatı alır.
Mesela değerlendirme, inceleme kısmında burada renklendirmeleri falan ayarlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu kısımda size kalmış bir şey oluyor. Aynı şekilde bir kategoriye falan ekliyse buradan gösterebilirsiniz. Kısa açıklama, kısa açıklamanın fontunu, rengini, büyüklüğünü değiştirebilirsiniz. Miktar bölümü, miktar bölümünün kutucuğunu farklı renklerde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hani tamamen içindeki objeler beyaz ve arka planı şey yapmış olduk. Bir de buna şey verebiliriz, stroke verebiliriz. Stroke'da da mesela 20 çok oldu. 5. Mesela kenar çizgilerine 5 stroke vermiş olduk. Bu şekilde ayarlanabilir. Varsayılan olarak ürün özelleştirme kısmı bu şekildeydi. Teşekkürler.